Sri Lanka'da bir pub'a girdik. Milli maç şu an kutlaması izleniyor.
How do you feel Sri Lanka?
2-1. Yeah, great. We love the Sri Lanka.
I have been so many times to Turkey.
Really? Which city?
Yes. Istanbul.
Ah, nice. Did you come to Ankara?
Ah, yes.
Did you come to Ankara too?
No, it is via point to Vancouver. My daughter is in Vancouver.
Next time come to Ankara and eat aspava.
I see.
Bye. Nuwara Eliya'da bir tane pub'a geldik. Buranın yerel Lion biralarından devam ediyoruz. Bir tane de patates söyledik. Güzel bir pub, 3-4 katlı bir pub, dev gibi masalar falan full. Güzel yemekleri var, puanı çok iyi. Nuwara Eliya'da vakit geçirirseniz mutlaka burada bir bira patates yapın. Güzel lezzetler de var. Güzel bir yer yani.